Nikola Tesla. Philadelphia deneyi. Hmm, buz gibi olmuş. Selamlar. Zaman Makinesi Yapıyorum serisinin bu bölümüne hoş geldin. Maddenin bir hali olan plazmanın nasıl itki kuvvetine neden olduğunu göstermek istiyorum. Önceki bölümleri izlediysen biliyorsundur. Birinci vakada hava manipülasyonunu inceledik. Ardından döngü çubuklarını döndürmeye çalıştık. Ardından sabit X mesafesini daha stabil hale getirdik. Şimdi maddenin bir hali olan plazmanın bu projedeki yerini ve bu projede neler yapabileceğini, bizim bu plazma haliyle neler yapabileceğimizi sana göstermek istiyorum. Küçüklüğümüzden beri bize öğretildi. Maddenin halleri nelerdir? Katı, sıvı, gaz. Değil mi? Bir de plazma hali var. Maddenin plazma hali. Madde katı haldeyken eğer ısıtırsanız sıvı hale geçer. Ardından sıvı halini ısıtırsanız gaz haline geçer. Tanecikler yavaş yavaş birbirinden ayrılır. Gaz halini ısıtırsanız ortaya ne çıkar? Tabii ki plazma çıkar. Maddenin plazma hali oluşur. Madde gaz haldeyken eğer ısıtmaya devam edersek atomlarından elektron kopacağından iyon oluşumu gözlemlenir. Biz ısıttıkça elektron kopar, iyon oluşur. Biz ısıttıkça elektron kopar, iyon oluşur. Bu proses devam ettikçe, iyon oluştukça biz burada bir akım meydana geldiğini görüyoruz. Ve elektron koptuğu için de plazma hali elektriği iletiyor. Bir önceki videoda altıncı bölümde Tesla etkisini incelerken floresanın ve L E D'in zaman makinesi projesinde nasıl çalıştığını göstermiştim. Bunun sebebi booster'ın aslında bir gaz olan havanın taneciklerini ısıttıkça maddenin gaz halinden elektron kopması ve hava taneciklerinin iyonlaşması. Booster çalıştıkça elektron kopuyor ve iyon oluşumu gözlemleniyor.
Şimdi bu videoda plazma ile nasıl itki kuvveti oluştuğunu göstermek istiyorum. Yaklaşık beş sene önce bir deney yaptım ve bu deneyin sonucunu bu videoda seninle paylaşmak istiyorum. Booster'ın iki ayrı ucunun bir yay parçası yerleştiriyorum. Ve bu yay parçasının iki kutup arasında hava akımının minimum seviyelere çekildiği bir halde nasıl davranış sergileyeceğini birlikte görelim. Arkadaş, iki kutup arasına yay parçasını koyuyorsun, hareket ettiğini görüyorsun. Sonra diyorsun ki ulan arada bir şey yok. Yani bunun hareketini sağlayan bir eğim yok, bir tümsek yok, bir sarsıntı yok, bir rezonans yok. Neden hareket ediyor diye düşünüyorsun. Ve hareket ettiğini gördükten sonra bunu projenin hangi kısmına entegre etmeliyim diye düşünmeye başladım. Acaba bu itki kuvvetini nereye entegre etmeliyim? Makinenin hangi kısmında olmalı diye düşünüyorum. Bu konuyla ilgili fikrin varsa yorumlar kısmında mutlaka belirt. Özellikle belirtmek istiyorum, her videoda söylediğim gibi bu konuya, zamanda yolculuk konusuna, zaman makinesi konusuna ilgisi olan arkadaşlar yorum yapsın. Özellikle belirtiyorum. Booster'ın oluşturduğu plazmanın oluşturduğu itki kuvvetini makinenin neresine entegre edebiliriz? Totalde oluşturmak istediğim, inşa etmeye çalıştığım makinenin hangi koşulları sağlayacağını, hangi koşullarda çalışacağını ve neden böyle çalışacağını anlatayım. Maddenin bir hali olan plazmaya verilebilecek en iyi örneklerden biri güneş. Güneşin neden döndüğünü hiç merak ettin mi? Veya gezegenlerin neden döndüğünü hiç merak ettin mi? Nasıl döndüğünü boş ver. Neden dönüyor? Benim bu konuyla ilgili yorumum şu şekilde. Enerjisini stabil halde tutmaya çalışan her canlı veya her enerji dönüyor. Güneşi düşün, sürekli dönüyor. Galaksiyi düşün, sürekli dönüyor. Evreni düşün, sürekli dönüyor. Neden dönüyor? Enerjisini korumak istediği için olabilir mi? Bu teorimden yola çıkarak döngü çubuklarını yüksek hızda döndürmeye çalışıyorum. Bunu zaten serinin her videosunda belirtiyorum. Döngü çubukları yüksek hızda dönmeli. Bunu yapmak istememin nedeni, döngü çubukları yüksek hızda dönerken makinenin oluşturmak istediğim bir noktasında enerjiyi kendi içine mümkün olduğu kadar sıkıştırmak ve sıkıştıktan sonra nasıl bir sonuç vereceğini görmek. Diyelim enerji içine çöktü, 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 çöktü. Kara delik. Kutuplar arasında yay parçası kullandığımda yayın hareket ettiğini görüyorum.
Ama enerjisi olan bir şey kutuplar arasında olduğunda, mesela bir pil gibi, bu sefer rezonans oluşumu görüyorum. Rezonans. Bir adet A G bir pil, saat pili kullandığımda rezonans oluşumu gözlemliyorum. O zaman şöyle yapalım. Makineyi büyütelim hayalimizde. Sonra enerjisi olan şeyin yerine, yani pilin yerine bir canlıyı koyalım. Ojenik deneylerden bahsetmiyorum şu an. Hayal ediyoruz sadece. Kötü düşünmeyin. Boosterları da büyütelim. Daha büyük boosterlar. Ve canlıyı izole edelim. Ne olurdu? Ne olurdu? Görüntüm çatallanır mıydı? Bir görüntüden iki tane olur muydu? Rezonansa uğrar mıydım ben de? Ben de canlıyım. Benim de bir enerjim var. Bir pil değilim ama benim de bir enerjim var. Ben de rezonansa uğrar mıydım? Yoksa gidip gelir miydim kutuplar arasında? Yoksa bir kutuptan ötekine sürüklenir miydim? Ne olurdu ya? Öyle bir noktada durmalıyım ki hem spark çarpmasın hem de rezonans oluşumunu gözlemleyeyim. Bunu ayarlamak için de ortamın yoğunluğunu arttırırsak, mesela şu an gaz ortamında, yani hava ortamındayız. Peki su kullanırsak ne olur? Bu deneyi beş sene önce gerçekleştirdim ve ortamı değiştirdiğimde, daha yoğun bir ortamda deney yaptığımda içindeki bilyenin hareket ettiğini gözlemledim. Booster'ın kutupları arasında bir yay parçası on iki volt değeriyle hareket edebiliyorsa, daha büyük, daha yüksek bir voltajda, daha büyük bir booster'ın kutupları arasında başka bir cisim bir noktadan bir noktaya, A noktasından B noktasına şak diye gidebilir mi? Sıçrama. Belki de Tesla'nın Philadelphia deneyinde yaptığı şey buydu. Düşünsene, devasa booster'ın kutupları arasına bir gemi yerleştiriyorsun ve ortam zaten yoğun, deniz ve tuzlu su. Booster'ı çalıştırıyorsun ve gemiyi bilmem kaç mil açıkta buluyorsun.
Ooh, lovely. Burada da gerçekleşen şey tam olarak bu. A noktasından B noktasına, yani booster'ın kutupları arasında bir yay parçası on iki voltla eğer hareket edebiliyorsa Tesla'nın Philadelphia deneyi aslında doğru diyebiliriz. Bir gemi büyüklüğünde booster düşünün. Voltajlarını bir hayal edin. Deniz suyunu ve tuzunu hayal edin. Ve şak. Evet, zaman bir oyundur. Kuralları önceden belirlenmiştir ve bu kurallar kimileri tarafından belki keşfedilmiştir, belki de keşfediliyordur. You know me who I am. I'm Hydraulic Man. See you again. Korkunç korkunç şeyler ya, rüyama girecek.